Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Faydalı bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Bugün sizlerle kemik suyu faydaları hakkında e, konuşmuş olacağız. Kemik suyunun faydaları nelerdir? Et suyu ve kemik suyu arasındaki fark nedir? Kemik suyu nasıl hazırlanır? Kemik iliğinin içerisinde içeriği hakkında önemli bilgiler ve birçok detaylı e, detaylar yazımızda yer alacaktır. Yıllardır kemik suyu anneler tarafından çocuklara yedirilmektedir. Kuşkusuz bu yöntem artık herkes tarafından bilinmektedir. Kemik suyu en önemli özelliği tabii kalsiyum deposu olmasıdır. Kemik suyu yağsız ve kırmızı ilik yani yaşı ilerlememiş bir hayvanın kemiklerinden elde edilmiş olmalıdır. Özellikle yaşlılarda meydana gelen bir takım rahatsızlıklar konusunda kemik suyu bir hayli iyidir. Kemik suyu faydaları. Kemik suyu faydaları konusunda aşağıdaki detayları sizlerle paylaşabiliriz. Çocuklar için bir hayli faydalı olan kemik suyu çocukların yemeklerine katılabilir. Özellikle kadınlarda yaş ilerledikçe diz kapaklarındaki sıvılar azalır ve burada bir takım problemler ortaya çıkar. Kemik suyu buradaki sıvının tekrar oluşmasını sağlar ve diz kapaklarındaki erimeleri engeller. Bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi vardır. Özellikle kış aylarında tüketildiği takdirde vücut direnci artar, grip, nezle gibi hastalıklardan korunmamızı sağlar. Menopoz döneminde e, kem, kemik erimesi görülmektedir. Kemik suyu tüketimi kadınların bu dönemlerinde bir hayli işe yaradığı tespit edilmiştir. Elbette sadece bu dönemde değil, önceki dönemlerde de kemik suyu tüketilirse bu tarz problemler yaşanmayabilir. Vücudun herhangi bir yerinde meydana gelen kırık, çıkık ve çatlak konusunda da kemik suyu tedavi edici bir özelliğe sahiptir. Bu vesileyle tedavi süreciniz hızlanmış olur. En faydalı kemik suyu ineğin kaval kemiğinden yapılan kemik suyudur. Bunun içine yaklaşık beş kaşık elma sirkesi koyabilirsiniz. Böylece vitamin ve mineral değerleri artırılmış olur. Kemik suyu kemik gelişmesine katkı sağlar. Gelişme çağında kemik suyu tüketen çocuğun boyu daha uzun olur. Kemik suyuna çorba yaparken bu çorbaya limon katmanız çorbanın faydalarını daha da artırır. Düzenli olarak kemik suyu tüketenlerin yaşam kalitesi artar. Kemik suyu türleri. Kemik suyu faydaları oldukça fazladır. Peki kemik suyu türleri nelerdir? Kemik suyu kırmızı kemik iliği ve sarı kemik iliği olarak kendi içinde ikiye ayrılır. Kırmızı kemik iliği bir hayli besleyicidir. Akyuvar ve al yuvarların kök hücrelerinde protein bakımından zengin olan bölümlerdir. Düz yüzeyli kaburga kemiği, kürek kemiği, göğüs kemiği, kalça kemiği ve omurga parçalarını seçmenizde faydası vardır. Sarı kemik iliği. Kemik yaşlandıkça kırmızı olan ilik sarıya dönüşür. Yani yaşı ilerlemiş hayvanların sarı yağlı iliği olur. Lokanta ve restoranlarda genelde sarı ilik bulunur.
Et suyu ve kemik suyu arasındaki farklar nelerdir? Et suyu en az kemik suyu kadar tercih edilen ve büyüklerimiz tarafından da yapılan bir e, sulu gıdadır. Et suyu sadece etlerin kaynaması sonucunda oluşturuluyor. Kemik suyu ise kemikteki iliğin kaynama sonucu suya akması ile meydana geliyor. Kemik suyu et suyundan daha faydalıdır. Kemik iliğinin içeriği. Kemik suyu oluştuktan sonra ortaya çıkan jöle jelatin ortalama yüzde on beş oranında protein içermektedir. Bu proteinler bir hayli önemlidir. Zira midedeki gastrit salgılarını artırırlar. Karaciğerin görevini yerine getirebilmesi için dokuların onarılmasında bu proteinler önemli rol oynar. Aynı zamanda faydalı bitkilerin sindirim sistemi içerisinde tutulması konusunda da bir hayli yardımcıdır. Tüm bu bilgiler doğrultusunda hayatımızın her döneminde özellikle çocuklar ve yaşlılara kemik suyu üretimi konusunda destek olmamız gerektiğini anlayabiliriz. Zira kemik suyunun düzenli tüketimi uzun bir hayatın da anahtarıdır. Kemik suyu nasıl hazırlanıyor? Kaval kemiği, dananın kaval kemiği, defne yaprağı üç tane, havuç bir tane, soğan bir tane, karabiber bir tatlı kaşığı alınıyor. İlik kaval kemiğini tencereye atın, alın ve su ekleyip kaynayıncaya kadar bekletin. Kaynadıktan sonra oluşan siyah suyu dökerek tekrar su, su koyun ve üzerine verdiğimiz malzemeleri ekleyip kaynamaya bırakın. İyice kaynadıktan sonra plastik bardaklara ekleyip buzluğa atabilirsiniz. Evet, bir dahaki faydalı bilgiler kuşağında görüşmek üzere, hepinize iyi günler diliyorum.